Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dolar kazandıran airdroplar serisinin yeni bir videosuyla yine sizlerle beraberim. Geçen hafta dolar kazandıran airdroplar serisine video çekememiştim. Çünkü yoktu arkadaşlar, hani piyasada bulamamıştım hiç. O yüzden bir haftalık bir ara verdik. Şimdi 4 tane buldum. Toplamda kaç dolar kazanabileceğimize, ödül havuzuna istiyorsanız ufaktan bir göz atalım sizinle beraber. İlk airdrop'umuz Artifact airdrop'u, bunda boost kazanıyoruz. Yani Binance USD. Burada 2800 dolarlık bir ödül havuzu var. Yani 3000 dolar diyelim kafadan. Şöyle 3 boost kazanma şansımız var. Bir de referansa ayırdıkları bir ödül havuzu varmış. Referans yapanlara ayırdıkları bir ödül havuzu. Buradan 3 boost, yani 3 dolar buradan kazanacağız. Daha sonra ikinciye geçelim. Dog Farm. Buraya da şöyle üste çıktığımızda bunu da zaten aynı site düzenliyor. Bunda 2000 dolarlık bir ödül havuzu var. Toplam 5000 dolar oldu. Buradan da şöyle aşağı inelim. Nerede yazıyor? Yazmıyor galiba. Ha, şurada. 1.8 dolar şu görevleri yapanlara, 20 centte şu görevi yapanlara, toplamda 2 dolar 2 boost kazanabileceksiniz. Burada da toplam 5 boost kazanabileceksiniz ilk iki airdrop'ta ve 5000 dolarda bir ödül havuzu var. Üçüncü airdrop'umuzda şöyle airdrop altının da yanlış hatırlamıyorsam buradan da 2 dolar kazanabileceğiz. Toplam 7 dolar. Buradan da 2 dolar kazanabileceğiz. Yeni yıl airdrop, airdrop altının kendi airdrop'u 2 dolar kazanabileceğiz. Buradan da toplamda 9 dolar kazanabileceğiz ve yaklaşık da 10.000 dolarlık bir ödül havuzumuz var arkadaşlar. İstiyorsanız ben hemen size bunları sırasıyla anlatırken siz de kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve arkadaşlar şimdi size bunları anlattığım sırayla aşağıya açıklamalar kısmına linklerini bıraktım. Ben size anlatırken siz de o linklere sırasıyla tıklayarak hem izleyip hem yapabilirsiniz. İlkinden başlayalım. Yukarı çıktınız. Yapmanız gerekenler zaten çok basit. Start'a basıyorsun. Daha sonra aşağı iniyorsun. Buradan Telegram grubuna katılıyorsun. Telegram kanalına katılıyorsun. Burada Discord görevi var ama siz ondan sonra Submit Your Details deyin, aşağı inin. Bir tane e-mail adresi istiyor sizden. E-mail adresine girin. Daha sonra Twitter'dan takip edin arkadaşlar. Sabitlenmiş gönderisini beğenip retweetleyin. Yorumları 3 arkadaşınızı etiketleyin. Daha sonra buraya Twitter profil linkinizi girin. Daha sonra Discord'dan takip et diyor. Discord'dan da katılıp buraya Discord kodunuzu yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu da 1 dolarlık ödülmüş. 1 dolarlık ödül bu. 1 dolarlık ödül de buymuş. Burada birazcık farklı yazmışlar aslında. Yok, Discord'da 1 dolar yazmışlar. Yok yok, burası doğru doğru. Bu 3 dolarlık airdrop'umuzdu çünkü. Hatırladım. Daha sonra Discord görevini de yaptıktan sonra sizden bir BEP20 cüzdan adresi ister. MetaMask ya da Trust Wallet'ını aldınız. BEP20 cüzdan adresini atıyorsunuz. Daha sonra main menu diyorsunuz. Balance dediğinizde böyle çıkıyor arkadaşlar karşınıza. Şurada referans linkiniz var. Bunları arkadaşlarınızla paylaşıp şu 15 kişi arasına girerseniz eğer, en çok referans yapan 15 kişi, ödüller şöyle. Birinciye 325 boost, ikinciye 200 dolar, üçüncüye 150 dolar, 6 ile 15. 15.ye 6 ile 15 arasındaki herkese de 25 dolar veriyorlarmış. Şöyle bir ödül havuzu var. Bunu da değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. İsterseniz biz ikinciye geçelim. İkincisi de Dog Farm airdrop'u.
Geldiniz buna, bundan da 2 dolar kazanacaktık zaten. Start'a bastın, güvenlik kontrolünü geçtin. Aşağı doğru indin. Telegram grubuna ve kanalına şuradan katıl. Daha sonra Submit Your Details'a bas. Şöyle gidiyorsun, katılıyorsun. Geri geliyorsun. Buna da katılıyorsun. Submit Your Details diyorsun. E-mail istiyor senden bir tane. Buraya e-mail adresini giriyorsun. Kendi ulaşabildiğim bir e-mail adresi olsun bu. Daha sonra tıklıyorsun. Twitter'dan takip ediyorsun. Sabitlenmiş gönderisini beğenip retweetleyip yorumlarını 3 arkadaşını etiketliyorsun. Yaptıktan sonra profile basıyorsun. Buradan Twitter profil linkini alıp buraya atıyorsun. Daha sonra YouTube sayfasına gidiyorsun. Airdrop Detective'in düzenlediği bir airdrop bu. YouTube'una gidiyorsun. Dog Farm airdrop'undaydık. Biz Dog Farm airdrop'una geliyorsun. Ben şu an yapmayacağım. Siz aynı zamanda buradan YouTube kanalına abone de olun. Buradan paylaşa basıyorsun Twitter'da. Twitter'da tıkladın. Önüne zaten direkt linkini açıyor. Şöyle hata verdi. Pardon. Ben yanlış yere tıkladım. Şöyle açsın önümüzde. Şöyle tweetle dedin, görüntüle dedin. Bunun da linkini alıp buraya atıyorsun. Bu görevi de tamamlamış oluyorsun. Daha sonra buradan Airdrop Detective Twitter kanalına git diyor. Gidelim. Buraları adım adım göstereyim size. Zaten yapması çok kolay. Bir önceki videolarda da detaylı bir şekilde anlatmıştım. Dog Farm'daydık. Beğenip retweet diyorsun. Daha sonra yorumları 3 arkadaşına etiketliyorsun. Bu benim yorumum. Daha sonra bu yorumumu hepsini kopyaladığımı varsayın siz. Bu tweet alıntıda da paylaştım. Siz buraya 3 arkadaşınızı etiketleyerek tabii bir yorum bırakın. Ben şu an göstermelik yapıyorum. Çok zaman kaybetmemek için. Tweet'te dedin, görüntüledin. Buradan da linkini alıyorsun. Buraya yapıştırıyorsun. Şu görevi de yapmış oluyorsun daha sonra. Daha sonra şu Telegram kanalına katılıyorsun. Buradan Yes'e basıyorsun. BEP20 cüzdan adresi istiyor. BEP20 cüzdan adresini giriyorsun. Şu 3 Telegram grubundan birine katıldıktan sonra Complete the airdrop diyorsun. Daha sonra bu şekilde zaten katıldığını yani airdrop'a katıldığını bu şekilde söylüyor sana. Yine referans linkiyle ödül havuzuna dahil olabilirsin. Burada arkadaşlar 50 referans, en çok referans yapan ilk 50 referans 1200 dolar paylaşacak diyor. Yani 21 ile 50 arasındaki kişiler 5 boost alacak diyor. Buna yaklaşık bir 5 ile 10 arasında referansınız olduğunda şu airdrop şuradan pay alırsınız gibime geliyor, haberiniz olsun. Varsa eşiniz dostunuz falan deneyebilirsiniz, haberiniz olsun. Öyle belirtmek istedim bunu da, istiyorsanız üçüncüye geçelim. Buna da bu şekilde katıldınız. Şu anda 5 dolarlık airdrop'umuza katıldık. Üçüncü de airdrop altının arkadaşlar. Airdrop altının airdroplarını size anlatmak oldukça kolay. Çünkü hiçbir şekilde hani sırasıyla göstermiyorum. Katıldıktan sonra böyle bir ekran düşüyor ve yaptığınız işlemleri göremiyorsunuz. Şöyle zaten ikisinde de görürsünüz. USDT yazdığı Tether arkadaşlar. Tether USDT'si. Bu boost da, buradaki yazan boost da Binance USD. Binance'ın kendi USDT paritesi. Dolar paritesi yani.
Burada arkadaşlar yapmanız gerekenler burada yazmış. Çok güzel, çok güzel. Şuradan göstereyim size. Telegram grubuna, kanalına katılıyorsun. Şuradan ikisine de. Daha sonra Twitter'ına gidiyorsun buradan. Twitter'ını takip ediyorsun. Sabitlenmiş gönderisini beğenip retweetliyorsun. Daha sonra buraya geliyorsun. Size aşağıda bir şeyler soracak. Şu an bende gözükmüyor. Orada Twitter adresini istiyor. Twitter adresini et işaretiyle şöyle et işareti var ya, Twitter kullanıcı adını et işaretiyle şöyle yazıyorsun. Benim Twitter kullanıcı adım bu. Daha sonra ona enter'a basıyorsun, yolluyorsun. Burada senden Discord'a katılmanı istemiş. Hiç katılmana gerek yok. Önüne soruyor Discord'a katıldın mı diye. Sen katıldım diyorsun. İnanıyor enayi. <laughs> İnanıyor bot, haberin olsun. Buna da katılmana gerek yok. BEP20 cüzdan adresi istiyor. MetaMask ya da Trust Wallet'tan alıp bu airdrop'a da katılabilirsin. Şunu da anlatıyor mu ona bakalım. Yok, şunda. Bunda yazmış mı? Yok, az önce yaptığımız buymuş zaten. Bir de buna bakalım. Bunda gözükmüyor. Bunun da mantığı aynı arkadaşlar. Medium görevi isterse kullanıcı adını etle yazıyorsun. Twitter görevinde kullanıcı adını etle yazıyorsun. Facebook'ta profil linkini atman gerekiyor. Discord'a katılmana gerek yok. Telegram gruplarına katıl. Daha sonra oradan şu Twitter'a git. Twitter'ı takip et diyor. Airdrop altının kendi Twitter'ını. Oradaki airdrop tweetlerini, yaptığın airdrop'un tweetlerini beğenip retweetle, yorumları 3 arkadaşını etiketle diyor. O da bir görev, haberin olsun. Onları da yapıyorsun. En son böyle bir ekran geldiğinde size de airdroplara katılmış oluyorsunuz. Buralarda yine referans linkleriniz var. Arkadaşlarınızla paylaşıp kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Toplamda 2, 4, 6 ve 9 dolarlık 4 tane airdrop sundum arkadaşlar size. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.